üç kilometre ilerisinden. Hani diyelim ki hipotetik olarak sen o kadar güçlü bir yapıştırıcı buldun ki yani
Ya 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 hocam delirdin mi? Niye ciddi ciddi cevap veriyorsun sen buna şimdi? Ben manyaklık olsun diye soruyorum.
hayır bak, bak bu önemli.
<laughs> Sen hakikaten delisin he.
Ben öğrencilerime hep şunu söylüyorum. Hiçbir soru aptalca değil.
E, değildir.
Yani sınıfta sen bir öğrencinin sorusuna canım böyle salakça soru da sorma dersen, hah, o sınıfın soru sorma arzu ve cesaretini kırarsın.
Asla olmasın.
Buna bizim hakkımız yok. Yani devlet bize öğrencinin her sorusuna verebildiğimiz kadarıyla cevap vermek için maaş ödüyor. Cevap veremediğimiz durumlarda da onu öğrenciye söylemek mecburiyetindeyiz. Bak ben bunu bilmiyorum. Ama istiyorsan gel beraber araştıralım. Veya bana izin ver ben bir bakayım. Sonra gelip sana söyleyeyim demek mecburiyetindeyiz. Ya bunun başka türlüsü yok.
Şimdi peki sen mesela fayların taşınıp taşınmayacağını veya yapışıp yapışmayacağını araştıracak mısın?
Hayır, onun araştırılmış zaten biliyoruz abi.
Ha.
Enerjiler ortada.
Taş, taşınamaz, yapıştırılamaz.
Yani ne yazık ki keşke olsa ama ne yazık.
O zaman yeni hipotezler geliştireyim ben. Daha daha e, salakça sorular sormak için yeni hipotezler geliştireyim.
Evet, evet, evet.
Neyse başlayalım mı?
Sen Elif'i ara. Elif.
Dünya...
Fatih.
Ha söyle.
Sen bu soruyu bana soran Elif'i ara. Kız aklında başka bir şeyler var mı diye bizim sınıfta.
<laughs> Kız sen de kafa buluyor ya, gayet güzel.
Ya bak ve ona hiç itirazım.
Benim de yok.
Her şeyin tartışılabileceğini öğrencilerin bilmesi lazım.